Herkese merhaba arkadaşlar. Yaşam'ın Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel iki renkten oluşan sıralı şahane bir model göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomdan haberdar olmak isterseniz arkadaşlar zil butonunu aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayabiliriz. İlk etapta beyaz ipimizle başlıyoruz arkadaşlar. Bakın ben hazırlamıştım zaten. Bu şekilde kutucuklar hazırlıyoruz. Yaklaşık yarım metre boyutunda bir zincir çekip üzerine kırk adet bu şekilde kutucuklar hazırlayalım. Bakın arkadaşlar kırk tane kutucuk hazırladım. Bir zincir çekiyorum. İpimi burada bırakıyorum arkadaşlar. Diğer ipime geçiyorum. Hemen bir kilit zincir oluşturuyorum. Bakın ilk başladığımız yere ipimi sabitliyorum. Buraya ipimi sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım. Bakın ilk gelen trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine alıyorum ipimi. Bir kutucuk atlayıp diğer kutucuğa bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Yine aynı noktaya ikinci kutucuğu yapıyorum. Tekrar yaptığım fıstığı kapattım. Araya bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya üçüncü fıstığı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya dördüncü fıstığı yapıyorum. Bakın kutucuğun içerisine dört tane fıstık yaptık. Aralarda bir tane zincir var. Şimdi bir kutucuğa atlıyorum. Diğer kutucuğa bu şekilde sık iğne ile sabitledim. Bir, iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki kutucuğa gelerek buraya sık iğne ile sabitledim. Tekrar tığımdaki ipimi uzatıyorum arkadaşlar. Bakın sıradaki kutucuğa atlayarak bir sonraki kutucuğa geçip buraya bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Yine bir zincir çektim. Aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Araya bir zincir, üçüncü fıstığı yapıyorum.
Araya bir zincir ve dördüncü fıstığı yapıyorum. Bakın arkadaşlar, hemen sıradaki kutucuğu atlayıp diğer kutucuğa sık iğne ile sabitliyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Hemen sıradaki kutucuğa bir sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir kutucuk atlayıp diğerine yine dörtlü fıstık yapıyorum. Aralarına birer tane zincir çekerek. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bu sırayı devam ettirelim. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar geldik. Bir zincir çekiyorum. Hemen sıradaki trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sondaki trabzanın tepesine yine trabzan yapıyoruz. Şimdi yine beyaz ipimize geçiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Modelimi çevirdim. dört zincir çektim. Bakın sıradaki trabzanın tepesine bir trabzan yaparak kenar kutucuğumuzu yaptık. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın iki fıstığın arasındaki zincir boşluğuna bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Yine iki fıstığın arasındaki zincir boşluğuna bir fıstık yaptım. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Yine iki fıstığın arasındaki zincir boşluğuna bir fıstık yaptım ve yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burada iki zincir çekip sık iğne yapmıştık. Hemen sık iğnenin altındaki trabzanın tepesine batarak buraya da bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım.
Bir zincir çekiyorum. Yine bakın fıstık boşluklarına, fıstık arasındaki boşluklara fıstık yaparak ilerliyoruz. Bir zincir çektim. Yine iki fıstık arasına geldim. Bir zincir çektim. Yine fıstık arasındaki boşluğa bir fıstık yaptım. Yaptığım fıstığı kapattım. Araya bir zincir. Bakın yine aynı noktaya geldik. Yine tam ortadaki trabzanın tepesine batarak buraya da bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Yine devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldik. Bir zincir çektim. Bakın ilk trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve hemen kenar kutucuğumu yapmak için kenardaki zincirin ortasına batarak kenar kutucuğumu da yaptım. Bir zincir çektim, ipimi bıraktım. Şimdi diğer renge geçiyorum arkadaşlar. Hemen kenar kutucuğumun zincirini ortalıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kenar kutucuğumu yapıyorum. Bir zincir çektim. İki zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın iki fıstığın arasına bu şekilde sabitliyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Sıradaki iki fıstığın arasına sabitliyorum. Bunu bakın kenarda kutucukla birlikte bir, iki, üç, üç tane yuva hazırlamış olduk kenar kutucuğumuzla birlikte. Şimdi arkadaşlar modelimizi kaydırmamız için şu baştaki işlemi yapmamız gerekiyor. İpimi uzattım. Aynı noktaya bir fıstık yapıyorum.
Fıstığı kapatmıyorum. Sıradaki iki fıstığın arasına ikinci fıstığı yapıyorum. Kapatmıyorum. Sıradaki iki fıstığın arasına üçüncü fıstığı yapıyorum. Ve yine sıradaki iki fıstığın arasına dördüncü fıstığı da tamamladım. Bakın bu şekilde dörtlü fıstığımız tığımızda. Şimdi dördünü birlikte kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Son yaptığım fıstığın dibine ipimi sabitledim. Çektiğim zinciri sabitledim. bir, iki zincir çektim. Bakın hemen fıstığın yan tarafına geçerek bu iki zinciri de buraya sabitledim. Tekrar aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Bir ileriye ikinci fıstığı yapıyorum. Bir ileriye üçüncü fıstığı yapıyorum. Ve bir ileriye dördüncü fıstığı da tamamladım. Bakın bu şekilde göstereyim. Şimdi dördünü birlikte kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yaptığım fıstığın dibine sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, modelimizi kaydırmış olduk. Şimdi bir tane daha göstereyim. İki zincir çekiyorum. Fıstığın yan tarafına sabitledim. Aynı noktaya bir fıstık, bir ileriye bir fıstık, bir ileriye bir fıstık ve bir ileriye bir fıstık. Bakın dört tane fıstığımızı toparladık. Şimdi dördünü birlikte kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve fıstığın dibine sık iğne ile sabitledim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde başa kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bakın tamamladım. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. İki fıstığın arasına sık iğne ile sabitledim. bir, iki zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez aldım. Bakın sıradaki trabzanın tepesine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Sondaki trabzanın tepesine bir trabzan yaptım.
Evet arkadaşlar, bakın başta yapmış olduğumuz gibi bir, iki, üç, üç tane yuva oluştu şu an. Hemen şu beyaz ipimi de alayım, altta kalmasın diye bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Tamamdır. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Bakın ilk trabzanın tepesine batarak kenar kutucuğumu yaptım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya sabitliyorum. Tekrar bir zincir çektim. Sıradaki yuvaya sabitliyorum. Bakın kenarda yine kenar kutucukla birlikte bir, iki, üç tane kutucuğumuz var. Zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın fıstıkların ortasına bir tane fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Yine aynı noktaya ikinci fıstığı yapıp kapattım. Araya bir zincir çektim. Yine aynı noktaya üçüncü fıstığı yaptım. Araya bir zincir çektim ve aynı noktaya dördüncü fıstığı da tamamladım. Bakın arkadaşlar, bizim burada arada iki tane zincir çektiğimiz yuva vardı. Buraya sabitliyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Yine fıstıkların ortasına bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Bir zincir çektim. Üçüncü fıstığı yapıyorum. Bir zincir çektim ve dördüncü fıstığı yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi al, pardon, e, zincir çekmeden şurada zincir boşluğuna sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da başa kadar tamamlayalım. Yaptığımız fıstıkların ortasına dörtlü fıstık yapıyoruz. Arasına birer tane zincir çekiyoruz ve bizim şu arada bir önceki sırada çektiğimiz ikili sık iğnelerimiz vardı. Sık iğneye zincirsiz sabitliyoruz. Bu sırayı da başa kadar tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar tamamladık. Yine iki zincir çekiyorum. Bakın ilk kutucuğun içerisine bir sık iğne yaptım. İki zincir çektim. Hemen sıradaki trabzana bir trabzan, bir zincir çektim ve kenar kutucuğumu yaptım. Toplamda üç tane yuva var şu an burada. Bir zincir çekip bıraktım. Şimdi tekrar şöyle bir modelimize bakalım arkadaşlar. Şimdi tekrar alttaki sırayı uygulayacağız arkadaşlar. Yani sıra tekrarı yapacağız. Modelimizi kaydırmıştık. Şimdi tekrar buradan başlayarak devam ediyoruz. Beyaz ipime geçiyorum. Kenar kutucuğumun zincir ortasını bularak beyaz ipimi aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kenar kutucuğumu yapıyorum arkadaşlar. iki zincir çektim. Bakın bir, iki, üç tane kutucuğumuz vardı. Bakın ilk kenar kutucuğumuzu yaptık. Bir zincir çekiyorum. Hemen ilk kutucuğun içerisine bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Bakın sıradaki kutucuğun içerisine ikinci fıstığı yapıyorum. Tekrar kapattım. Kenarda iki tane beyaz fıstık yapmış olduk arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bakın şimdi iki fıstığın arasındaki zincir yuvasına bir fıstık yaptım. Yaptığım fıstığı kapattım. Tekrar arada bir zincir çekerek fıstık boşluklarına fıstık yaparak ilerliyoruz. Bakın bizim burada sık iğnemiz var arkadaşlar. Hemen alttaki sık iğne boşluğuna batarak buraya da bir fıstık yapıyoruz.
Tekrar fıstık boşluklarını tekli fıstıklar yaparak ilerliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bütün fıstık boşluklarına fıstık yapalım. Aradaki fıstıkları unutmayalım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu sırayı devam ettirelim. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar modelimizi tamamladık. Bakın burada kenar kutucuğumuzla birlikte bir, iki, üç, üç tane yuvamız var. Şimdi ilk yuvaya yine bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki kutucuğa ikinci fıstığı yapıyoruz. Tekrar kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen bakın fıstığın dibindeki trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve kenar trabzanımın tepesine batarak kenar trabzanımı da yapmış oluyorum. Şimdi tekrar pembe ipime geçiyorum. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, kenar kutucuğumu yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın hemen fıstığın dibinde bir trabzanımız vardı. Trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Kenar kutucuğumla birlikte iki tane kutucuğumuz var. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın hemen trabzanla fıstığın arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatmıyorum. Sıradaki iki fıstığın arasına bir fıstık yapıyorum. Diğer iki fıstığın arasına bir fıstık yapıyorum.
Sıradaki fıstığın arasına bir fıstık yapıyorum. Bakın arkadaşlar, dörtlü fıstığımızı toparladık. Şimdi dördünü birlikte kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Fıstığın dibine sık iğne ile sabitledim. bir, iki zincir çektim. Diğer yuvaya geçerek bakın sık iğne yaptım. Tekrar tığımdaki ipimi uzattım. Buraya bir fıstık, bir ileriye bir fıstık, bir ileriye bir fıstık ve bir ileriye bir fıstık. Tekrar dörtlü fıstığı kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yaptığım fıstığın dibine sık iğne ile sabitledim. iki zincir çektim. Fıstığın diğer tarafına geçerek sabitledim. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar tamamladık. Bakın ilk trabzana bir trabzan yapıyoruz. İlk trabzanın tepesine bir trabzan yaptım. Bir zincir çekip kenar kutucuğumuzu da yapalım. Bir zincir çekip geri dönüyorum. iki, üç, dört zincir çektim. Bakın ilk gelen kutucuğun tepesine bir kutucuk yapıyorum. Bir zincir çektim ve yine fıstıkların ortasına fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Üçüncü fıstığı yapıyorum. Dördüncü fıstığı yapıyorum. Fıstıkların ortasına bakın dört tane fıstık yaptık. Arada birer tane zincirimiz var. Şimdi arkadaşlar hemen şuradaki zincir boşluğuna sabitliyoruz. Tekrar tığımın üzerine ipimi alıyorum. Yine bakın fıstıkların ortasına dörtlü fıstık yapıyoruz. Fıstıkların arasına birer tane zincir çekiyoruz arkadaşlar.
Bakın dörtlü fıstığımızı yaptık. Arada birer tane zincirimiz var. Sıfır zincirle şu aradaki sık iğne boşluğuna sabitliyoruz. Yine tığımıza ipimizi alıp tekrar fıstık yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sırayı tamamladıktan sonra yine alttaki bu sırayı tekrar edeceğiz arkadaşlar. Daha sonra yine bir üstteki sıraya geleceğiz. Bu şekilde sıra tekrarı yaparak ilerleyelim. Ben şimdi modeli biraz çoğaltıp kenar tığlamasını da birlikte yapalım. Daha sonra veda edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi biraz çoğalttım. Görmüş olduğunuz gibi kaç sıra yapmışız hemen bakalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz sıra örmüşüm arkadaşlar. Benim için bu boyut yeterli. Sizler isterseniz dediğim gibi model zaten beş ve katlarından oluşuyor. Ee, benim şu anki modelim kırk tane kutucuğun üzerine kurulmuş arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz tane çiçek sığdırmışız. Şimdi kenar tığlamamızı yapabiliriz. Hemen köşeden başladığınızı varsayarak arkadaşlar buraya bir fıstık yapıyoruz. Yaptığım fıstığı kapattım. Bakın hemen fıstıkların dibindeki sık iğneye batarak sabitliyorum. Buraya yine bir fıstık yapıyorum. Aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bakın şuradaki fıstığın ortasına sabitliyorum. Tekrar aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bakın zincir boşluğuna sabitliyorum. Tekrar aynı noktaya fıstık yapıyoruz.
Yaptığım fıstığı kapattım. Yine çiçeğin ortasına sabitliyorum. Kenar tığlamasını beğenmediyseniz arkadaşlar dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben modelin orijinalini bozmak için, bozmamak için bu şekilde göstermek istedim. Bu şekilde arkadaşlar başa kadar devam edelim. Tamamen bitmiş halini görelim. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Yakından da göstermek istiyorum sizlere. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.